Şimdi tüm saçıma uyguladım ama kamera önünden çekildim, pencerenin önünde yaptım. Çünkü inanılmaz sürerken ağır bir koku veriyor ve ciğerleriniz acıyor gibi hissediyorsunuz. Bu yüzden lütfen açık alanda yapın. Ya balkon ya pencerenin önü. Yani bu tarz yerlerde yaparsanız daha iyi olur. Kesinlikle banyoda falan yapmayın. Tıkanırsınız direkt. Yani eğer şey yapmak istiyorsanız dediğim gibi açık bir alan tercih edin. Şimdi her yerine yedirdim. Şu ince tarakla şu şekilde yine çekiyorum. Bak hala bir kokusu gözlerimi dahi yakıyor. O yüzden açık alanda yapmaya çalışıyorum. Bu işlemi dibine sürmedim. 1 santim boşluk bıraktım. Boya sürer gibi sürdüm. Her yere yemesi için de şu şekilde bir ince tarak kullanın. Şu şekilde şöyle tarayın. Her yere temas etsin. Şimdi ben bunu bonem olmadığı için başörtüyle kapatacağım ve ısı uygulayacağım. Yani sıcak fön makinesini tutacağım. Daha sonra da şey yapacağım. Bekleyeceğim. 50 dakika bekleyeceğim. 50 dakika sonra yine aynı şekilde tarayacağım. Daha sonra fön çekeceğim ve presleyeceğim. Bu bakım yapmanın isterseniz hani derseniz ki ben sadece bakım yapmak istiyorum. Saçlarımı kıvırcıklığını seviyorum. 20-30 dakika yapıyorsunuz bu işlemi. 20-30 Evet, şu anda fön işlemimi tamamladım. Şimdi presleme geçeceğim. Saçlarımı göstereyim size nasıl yapacağımızı. Diğerlerini de hızlandırılmış bir şekilde çekeceğim videoyu çünkü. Yüksek derece alırsanız, eğer saçlarınız çok yıpranmış değilse en yükseğini alacaksınız. Ama saçlarım çok yıpranık derseniz benim 230 en yükseği. Çok yıpranıksa ve kopan telde sahipse şöyle ayırdıktan sonra bunu mesela 3'e böleceğim. Şöyle küçük küçük presleyeceğim. Yani presleme işlemini de şu şekilde yapacağım. Eğer dolaşıklık varsa tarafı açın. Şu an bende yok. Şimdi böyle yavaş yavaş presledim diyelim. Bir kat yaptım. 2, 3, 4, 5 kere presleyeceğim. Tamam, böyle dümdüz olacak. Şöyle. Yapmayın saçınızı hızlı hızlı yapın, tamam mı? Evet, şimdi presleme işlemini de bitirmiş bulunmaktayım. Saçlarım şu anda nasıl parlıyor bir bakın. Şimdi keratini 50 dakika, hatta 55 dakika da olabilir, beklettim. Normalde 25-30 dakika bekletirseniz düz olmaz saçınız. Sadece bakım yapar. Ama saçım dümdüz olsun diyorsanız, bu arada bu Amerikan keratini. Dümdüz olsun diyorsanız yani bir saate yakın durmanız lazım. Şimdi ben bunu yarın da yapacağım bu presleme işini. Presleme dediğim düzleştiriciyle şöyle ince tutamları alarak düzleştireceğim. İkinci gün gene yapacağım.
Bundan sonra da duşa gireceğim. Duştan sonra sadece fön makinesiyle kurutacağım ve saçım aynı şekilde dümdüz olacak. Çünkü ben bunu bir kere daha yaptım. Aynı sonucu alacağımı düşünüyorum. Bu ikinci zaten ki diğerinde daha kıvırcıktı saçlarım. Ve daha elektrikli. Yani keratinin şöyle bir şey var. Saçınızın yapısını bozuyor. Neden bozuyor? Saçınız kıvırcıksa eski haline döndürmüyor. Yani ama ben şahsen kıvırcığım ve ben kıvırcık saçı sevmiyorum. Düz saçı seviyorum. O yüzden benim için mükemmel bir ürün. Ve saçınız kıvırcık olduğu zaman uzadığını göremiyorsunuz. Ama bu şekilde hani ısı işlemi de uygulamadığınız için artık sadece kurutma. Şöyle. Ondan sonra da saçım bu şekilde dümdüz olacak. Banyodan çıkacağım, sadece kurutacağım. Ben kıvırcık halimi de videoda paylaşacağım. Ben çok kıvırcıktım, maruldum. Bir de çok elektriklenme oluyordu saçımda. Bu işlem benim için uygun. Ben memnunum. Ama hani kıvırcıklığı gitmesin diyorsanız sadece bakım bölümünü yapın. O da 25-30 dakika tutun. Ben 1 saat tuttum. Ben Amerikan fönü yaptım. Ve saçım kıvırcık olmayacak bir daha. Uzadığı zaman da buralardan dalgalanmaya başlıyor direkt. Bir de bio bölümüne, Instagram'da Selisinutopyasi bio bölümüne ve YouTube'da Selisinutopyasi videomun altına aldığım kişinin linkini de paylaşacağım. Ben daha uygun almıştım ama biraz fiyatı yükselmiş. Büyük ihtimalle Ocak'tan sonra daha çok yükselecek gibi geliyor bana. Çünkü dolar endeksi bu tarz ürünler. O yüzden bence kaçırmayın, alın. Şimdi keratin bakımımı yaptım. Toka takmayacağım. 2 gün boyunca presleyeceğim sadece saçlarımı. Saçlarım hem düz kalacak hem elektriklenmeyecek artık. Bu şekilde uygulamayı yaptım. Nova'nın şeyini aldım, keratinini. Video boyunca da gösterdim. Şöyle bir de tuzlu şampuan var. Gene yıkarken tuzlu şampuan ile yıkayacağım. Zaten 1 kilogram bu bana bayağı gidecek. Şöyle göstereyim. Ben sonuçtan çok memnunum. Şimdi bu ürünleri hani evde uygularken zor oluyor. Çünkü bu tarz ürünlerde kimyasallar çok oluyor. Ve bu kimyasallar hem insanı tıkıyor hem de nasıl desem size, bu işlemi doğru yapmanız lazım. Sırasına uygun, saatlerine uygun yapmanız lazım. Yani kuaförler var. Bazı kuaförler gerçekten çok uygun. Sizin de hani olduğunuz bölgede böyle 200'e, 150'ye yapan kuaförler varsa hani bunu evde yapmayın. Ya da yaparsanız da benim gibi bir camın önünde veya balkonda yapın. Açık bir yerde yapın. Kesinlikle kapalı bir alanda yapmayın. Kesinlikle önermiyorum. Çünkü ben pencerenin önünde yapmama rağmen bu işlemi çok fazla tıkandım. Ki benim bir sağlık problemim yok, alerjim yok. Hani ciğerlerimde bir sorun yok. Ona rağmen bu kadar tıkandım. Bazı kişiler çok hassas oluyorlar. Kesinlikle yani onlar uygulamasınlar.